İtibar Haber.
Bin metrekare toprak satıldı. İstanbul, İzmir, Yunanlar kaptı. Alanya'yı, Antalya'yı Almanlar götürdü. Niğde'yi, Nevşehir'i İtalyanlar. Ha, Kars, Iğdır, ha, taraflar Ermeniler. İsrail'deki Urfa, Gaziantep, Batman, G A P projesiyle Harran Ovası'nı sulanan o arazileri götürüyor vesaire. Ne oluyor arkadaş ya? Ne ekonomisi ya? Ülke benim ülkem arkadaş. Ama bak ne oluyor? Bir para dalgasına memleket satılır mı ya? Giden hep benden gidiyor. Benim gözüm oyulmasa, kulağım kesilmese. Ha burada ben, ben ciğer ciğer bağırmayacağım ama ben, ben gidiyorum arkadaş ya. Ya ben, ya ben gidiyorum, benim kanım gidiyor ya. E, ama sus konuşma bilmem ne vesaire. E güvendim sana, güvendim sana, senin başıma getirdim ben. Sen dinimi sana teslim ettim. Çoluk çocuğumu sana teslim ettim. Vatanımı sana teslim ettim. Askerimi sana teslim ettim. Her şeyimi sana teslim ettim. Daha ne istiyorsun? Vereyim hepsini peki. Böyle mi olacaktım peki ben? Düğün yapacağım, hakkımdır eyvallah. Ama nasıl kalbim buruk ben düğün yapıyorum peki? Benim doğacak kızım peki eğer elin gavruna metres gidecekse, çocuğumu birileri ırgat diye kullanacaksa ben neyim arkadaş, bana bir tarif edin ya. Allah bu akıbetlere maruz kalmaktan şu mazlum insanları, şu Allah peygamber aşığı olan insanları muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak düştüğümüz yerden tekrar kalkmaya, bu şeriatın abisi olmaya, bu şeriatın babası olmaya Mevla bize muvaffak eylesin. Çoluğumuzla çocuğumuzla her şeye rağmen bu dini mübin İslam'ın namusunu beklemeye Allah bizi muvaffak eylesin. İslam tarihi bin dört yüz yıllık bir tarih, Peygamberimizden buraya kadar. Yarısını şu milletin tarihi oluşturuyor, Osmanlı vesaire. Her şey bir yana ama din müdafası söz konusu olduğu zaman, söz konusu olduğu zaman ben tarihte ne anamı hatırlayabildim, ne babamı hatırlayabildim, ne çoluk çocuğumu, her şeyi gitmişim. Yeter ki dinim ayakta kalsın diye ben ne fedakarlıklara katlanmışım ben. He, şimdi toprağım gidecek, insanım gidecek belki, ben yine ha böyle icabını esneyeceğim, ben ne olacağım? Bunun anlamı yoktur. Bunun anlamı yoktur. Senin deden eksi altmış derecede Kars'ta Allahu Ekber dağlarında Ruslarla savaşırken dondu gitti seksen beş bin asker. Dertleri neydi peki? Şuradaki ezan susmasın, mihraptaki Kur'an dinmesin, kürsüdeki vaaz dinmesin diyeydi peki o. Eee artı altmış derece Suudi Arabistan çöllerinde o cehennemin sıcakta neden savaştı? Niye, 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 niye? Arkadan gelen evlatlarımız dinden mahrum kalmasın diye. Toprağın alası burada vardı. Ne işi vardı orada? İngilizler gelip de Peygamberimizi rahatsız etmesinler diye. Bu milletin damarında, bu milletin kanında.
İtibar Haber.